Yaşadığımdan emin oldum. Bu coğrafya bizim coğrafyamız değil. Çünkü ikisinin de bahsettiği anekdotlardan gidip tüketiciye bağlayayım. Tabii ki seracılarımızı ziyaret edeceksiniz. Hayvancımızı da ziyaret edeceksiniz. Ama siz önce arz talep ilişkisinde talebin yetersiz, arzın çok olduğunu, bu yüzden de fiyatların 3 katına çıktığını, bu yüzden de bazı ithalatları serbest bırakıp Ersin Bey'in dediği gibi rekabeti sağlayarak fiyatı ucuzlatma yoluna gideceksiniz. Bizim ülkemiz öyle korumacı bir ülkedir ki siz yurt dışında, biz AB'ye üye olmaya çalışıyoruz ama yurt dışından bir şirketin Kıbrıs'a gelip inşaat yapmasına izin vermiyoruz. Siz Kıbrıs'ta salatalığı 35 TL yerken karşı kıyım 10 TL'ye yiyebiliyor. Ama ithalatım yasak. Anca izin verirse hükümet yerli üreticiyi ikna edip o zaman ben bunu ithal ederim. Doğrudur. Belli başlı emtia fiyatlarında pahalılaşma var. En basiti petrol. Evet, petrol bugün ucuzlayacak. 2,5 TL. Neden? Çünkü devlet fiyat istikrar fonu deyip her akaryakıtta aldığı 2,5 TL'den vazgeçti. Dün itibariyle. Peki bu fiyat istikrar fonu ne içindi? 1976'da kurulurken. Amaç şuydu. Eğer bir gün global kriz çıkarsa bu global kriz karşısında başta akaryakıt, enerji, kahve ve gıda sektöründeki pahalılığı devlet kompanse edebilsin diye topladı bunları. Peki şimdi bu fiyat istikrar fonu para nerede? Memur maaşlarına ödenmekte. Sayın Başbakan çok güzel bir şey söyledi. Bir bakıyor, global köy olmuşuk. Ya kız da niye orada? Dünyadan haberi olmayan insanların ekonomik yorumları ciddi anlamda beni üzer. Şöyle ki, siz eğer yasakçı bir zihniyetle, korumacı bir zihniyetle, bilgisizce ekonomiye yön vermeye kalkarsanız, ister Covid olsun, ister Rusya-Ukrayna savaşı olsun, hiçbir şey fark etmez. Siz önce kendi içinizi düzenlemek zorundasınız. Bugün itibariyle akaryakıt haricindeki tüm emtialar Euro'nun 17 olduğu bugün de güneyde daha ucuzdur. Bunun bana açıklamasını bir yapabilir miyim? Israrla vurguluyorlar. Kayıt dışı ekonomi, kayıt dışı ekonomi. Sevgili Maliye Bakanı da burada. Uzun zamandır mesaimin oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ithal ettiği her maldan gümrük kapısında fon, KDV, stopaj zaten adam satıp kar etmeden hepsini peşin alır. Hangisidir kayıt dışı olan? Hizmet sektörü. Onu da sen denetle bir zahmet.
Ama sen özel sektöre dolaylı vergi değilmiş demiş da direkt vergi alacakmışım da o yüzden demiş da onu... Arkadaşım, özel sektör çalışıp senin 650 bin milyon TL olan kamu maliyesindeki memur maaşının 950 milyona çıktığındaki Haziran'da da bu 1.2'ye çıkacak hayat pahalılığıyla ödemek için çalışıp kazanıp ödemek zorunda değil. Bu ülkedeki var olan yasalar sonucunda özel sektör ayakta kalabilmek için zaman zaman kayıt dışına çıkar. Bunun da hepsi bizi yönetenlerin suçudur. Siz kapıdan gelen her maldan peşin olan her şeyi almayı bilirsiniz. Vergi almasını da bilirsiniz. Sonra döner dersiniz ki biz bunu tüketiciye bu pahalılıkta sunamayız. Alma o zaman. Bırak satsın da kazansın adam. Hayır. Sen de ne dersin? Dünyanın en basit yöntemidir bu. Vallahi benim müteahhitim veya benim tüccarım veya benim esnafım hırsızdır. Hırsızdır. Özel sektörde hırsızdır. Tek dürüst kamudur. O yüzden kamuyu finanse edebilmek için ben paramı peşine alayım. Ve dönüp dersiniz ki zapturapt altına alacağım. Alın. Sizi kim alsın zapturapt altına? Sizi kim alsın zapturapt altına? Yani özel sektörün kayıt dışılığı, inanın kamunun kayıt dışılığı yanında hiçbir şey kalır. Hiçbir şey. Sen her şeyi peşin alacaksın. Keyfe keder yönetim yapacaksın. 3 güne bir düzenleme yapacaksın. Zamanında kurulan bütün fonları, bütün mantıklı sistemi menfaat uğruna yıkacaksın. Ondan sonra özel sektör diyeceksin ki çalışan servetindenmiş vergi alacak. Emlak vergisi ödemeyen var mı aranızda? Yok. Road tax dediğimiz arabanızda vergi ödemeyen var mı? Yok. Bunlar nedir ya? Bunlar zaten varlık vergisidir. Bir varlığa siz kaç kere vergi ödersiniz? Ama bilmezler konuşurlar. Ve ben gerçekten, evet seracımı git gez. Seracımın evet soğuk oldu, don oldu. Yarın eğer seracılar ekmezse da iki tane eker da çıkar 100 kilo salatalık ama biz istedik 1000 kilo salatalık. Ne yapacağız? Bekleyeceğim ben salatalık 50 TL'yim. Ne için ithal etmesiniz, izin vermesiniz? Et aldı başını gider. Geçin güneyden alın. Geçin güneyden alın. Adamda serbest ithalatı var. Her şeyi yasaklarsınız. Turizmmiş. Turizm ülkesiymiş. Bana biriniz buradan desin ki bir tane uluslararası turizm acentesi var Kıbrıs'ta. Ne için yoktur bilirsiniz? Yasaktır kurmanız. Turizm acentesinin sahibi olacaksanız %100 KKTC'li olacaksınız. İnşaat firması kurup ucuza inşaat yapacaksanız olmaz. %100 KKTC'li olacaksınız. Daha komiğini söyleyeyim. Ülkede 36 bin adet konut var satılmamış. Ve yasamız nedir bilirsiniz? Bir yabancı bir konut alabilir. Ya ben nereden 36 binden adam bulayım? Bırak bir tane gelsin yatırımcı, milletin olursa olsun, isterse bir blok apartman alsın. Olmaz, mallarımız yabancının eline geçecek. Ne yapacak be, sırtına vurup gidecek memleketine, uçak almaz ya binayı. Işınlanma da bulmadı daha.
Bu kadar basit bir ülkede, bu kadar basit bir coğrafyada, bu kadar bilgisizce yönetirsek, tüketicim de benim aldığı hizmeti de, ürünü de bu kadar pahalıya almak zorundadır. Uluslararası piyasalarda, global arenada doğrudur. Belli bir artış vardır emtialarda. Doğrudur. Dövizde de belli bir artış vardır. O zaman sen dövize bağımlılıkla uğraşmaya bak. Senin anayasanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ana parası TL'dir derken senin tapu dairen eğer satışlarda evleri döviz olarak değerlendiriyorsa ben sana gülerim. Neden? Çünkü devlet zaten bir şeyi çözmek için oturmuyor orada. Ben bu hükümeti, 2 haftalık hükümeti suçlamıyorum. Gelmiş geçmiş bütün hükümetlerden bahsediyorum. Bu kadar artı bir noktadayken, döviz yükselmişken, güneyin ekonomisini kuzeye kaydırabilecek pozisyonumuz varken, ardı ardına bu kadar hata yapmak çok basit bir şeydir arkadaşlar. Üretmek, almak. Ama alan taraf, talep eden taraf 100 birim talep ediyorsa ve siz bunlara 40 birim üretiyorsanız o malın fiyatı artar. Basit bir denklemdir. Ekonomi 101. Vazgeçtim biz master yaptıkça. Vazgeçtim. Ekonomi 101. Bugün akaryakıtta düşüş olacak. Herkes zannediyor ki uluslararası borsalardaki düşüşten dolayı. Hiç alakası bile yok. Herkes diyor ya, konuşuyorsunuz, duyuyorum. Bir aile eleştirmen de, gazeteci arkadaşım da. 130 dolardan 110 dolara düştü. Arkadaşlar bir ay önce 78 dolardı. Ne diyorsunuz? 78 dolardan geldi buraya. Yani şimdi sterlin 19 iken 15'e düştüğünde halay çekeceksiniz. Yoksa 7'den buraya çıktığını unutacaksınız. Emtialar öyle fiyatlanmaz. Ama bunun için önlem alırsınız. Katkı koyarsınız. Ama ben görüyorum ki benim tüketicim gerçekten çok zor bir coğrafyada yaşıyor. Bu coğrafyada bu yönetimle Allah hepinize sabır versin. Başta da bana. İkinci konuda tüketicime de şunu söylemek istiyorum. Ben Kıbrıs Türk'ü kadar futarsızca ve korkusuzca borçlanmaya meyilli bir ırk daha görmedim. Gerçekten görmedim. Gelirsinler, danışmanlık da yapıyoruz. Mehmet Bey, bizim oğlanla kız evlenecek. Bir evcik bulduk. Kira ödemesinler, kredi ödesinler, daha iyi değil mi? Kaça buldunuz abla? 60 bin istedim. Abla dedim 1.2 milyon. Ne kazanır bu çocuklar? Şu kadar. Kiraya 800 pound kira ödeyeceğinize 250 pound 800 pound taksit ödeyeceğinize 250 pound kira ödeyin. 30 sene yaşayın. Ondan sonra biriktirin paranızı gidin alın ya. Hayır. Evlenirkenden evi de olacak.
Lükse yakın bir de arabası olacak. Sonra döviz yükselecek. Ondan sonra çıkacak ve diyecek ki ölüyoruz. Koş hükümet. Nereye koşsun be hükümet? Senin kendi öz iradenle verdiğin borçlanma kararına kim ne yapsın? Sen, ben açık söyleyeyim, 43 yaşındayım. 36 yaşında ev sahibi oldum. Ne var bunda? 22 yaşında araba sahibi yoktum. Şu an 22 yaşındaki çocukların altındaki arabalara bir bakın. Hep borç. Bu borç yükü bir sizin kafanıza silah dayayarak mı yapıyor? Hayır. Bu bir tüketici hareketidir. Eğer siz böyle davranırsanız ve ekonominiz de çok kırılgan bir noktadaysa, çünkü TL kullanıyorsunuz, döviz geliriniz de yok. Ama döviz geliri yokken gidip döviz borçlanabiliyorsunuz. O zaman nasıl ki hükümeti az önce eleştirdim, kendi ayağına sıkar, bilinçsiz yönetir ve maalesef yanlış coğrafyadayız. Ama biz de şahıs olarak, kişi olarak, tüketici olarak yanlış davranışlar içindeyiz. O yüzden sadece hükümetleri, sistemi, coğrafyayı suçlamaya gerek yok. Biraz da aynaya bakacak. Hani bir laf vardı, herkes ayağını yorgana göre uzatsın. Maşallah bizde yorgan herhalde 5 metre. Nereye uzatsak sığarak içine. O yüzden bu 15 Mart Tüketiciler Günü'nde hem siyasi erkin, daha akil bir yönetim şekli sergilemesi, hem de tüketicilerimizin, sizlerin daha tutumlu bir şekilde davranmanızı rica ederim. Teşekkür ederim.